Merhaba arkadaşlar. Ee, demin TikTok'taki videomda e, orijinal bal bir yemek kaşığı, bir yemek kaşığı da kına. Böyle bir tabakta iyice karıştırın. Krem haline geldikten sonra onu yatmadan önce her iki ayağınızın altına sürüyorsunuz ve bir temiz bezle bağlıyorsunuz. Sabaha kadar ayak altında kalıyor. Ayak altındaki bütün tendon damarları, özellikle iktidarsızlık, ereksiyon bozukluğu ve e, diyelim ki erkeklerde kısırlık, sperm eksikliği olsun, e, ereksiyon bozukluğu, sertleşme gibi şeylerde çok çok faydalıdır. Kadınlarda da özellikle erken menopoz ve kadınlarda da e, bir sürü kadın hastalıklarında da çok etkili olduğu denenmiştir. Bunu mutlaka deneyin, uygulayın. Allah'ın izniyle bize şifa Allah'tan geldiyse bize de dua edeceksiniz ve bizlere şifayı verecektir Allahu Teala. Bal ve kınayı en az bir hafta her gece iyice karıştırıp ayak altına sürün. Rabbim acil şifalar versin herkese.